Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Ve yanımda Enes var şu an. Hakikaten yanımda. Öldürecek beni kesin. Bir tane katil var, 4 tane masum var. Biz de katili bulmaya çalışıyoruz. Ne yapacağız burada? Bunu çözemedim. Tabrek. O ne demek ya? Aha, sabotaj ettiler. Hoş. Koş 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 koş. Şu an beni duymuyorlar.
Böyle Zula girelim mi? Zula girelim mi?
Millet mikrofonu kapattım. Nerede ya bu? Bu az saniyemiz kaldı. Lan nereden giriliyor buraya?
Beyler.
Heh, tamam, bunu Berat. Berat değil, onu öğrendik. Enes bence. Salih de olabilir ha. Aa, ben Salih demiştim.
Hadi görüşürüz, ben çıkıyorum.
Görüşürüz.
Ben konuşamam
Beyler.
Okey.
öyle olduğum için.
Ben kafeteryada Arda'yı ölü buldum.
Şimdi Arda. Bak.
Ben kafeteryada dans ediyorum.
Geçen el bir sus bir dur. Dur bir. Geçen el benim mikrofon kapalıymış. Bir şey diyememiştim. Enes bu arada katil, nedenini açıklıyorum. Enes beni öldürmek için bir dur bak.
Ben en son kafeteryada Enes'i gördüm.
Enes beni öldürmek için tüm kapıları kapatmaya çalıştı ama yanlış kapıyı kapattığı için beni öldüremedi.
Sana söyleyeceğim, ben kapıları kapatmayı bilmiyorum ki ben.
Evet evet.
Bence de.
Göreceksiniz, ben kapıları kapatmayı bilmiyorum. Salih veya Salih çok büyük pişmanlık yaşıyorsunuz.
Hayır ya. Salih kimmiş katil?
Berat, bu sesi duyuyor musun?
Ay.
<laughs>
Ben daha
Oğlum Arda'yı öldürdüm.
Ben bildim.
Suçu Enes'e attım.
bir beni dinleyin. Bir beni dinleyin. Beni dinleyin. Ben daha kapıları kapatmayı bilmiyorum ki.
Berat niye çıktın?
Artık kabul et, efsaneydim ama.
Kanka oda kuracağım böyle daha çok kişiyle oynayalım diye.
He tamam. Helal sana.
Kanıtla.
Kanıtla diyor.
Oğlum ölüyorduk, kaybediyorduk lan.
Kanka mikrofonlarımızı kapatacağız mı?
Aynen.
Evet kapatalım.
Ya kriminal verdi. Şimdi çok akıllı oynamam lazım. Milletten uzak, Allah'a yakın oynayalım. Hoppa. Milletten uzak. Şuraya kimse gelmez. Bu kaç ya? He. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Böyle değildir de. Sallıyor. Aa böyleymiş.
<laughs> Hey, nasıl buldum? Aa, emergency bastılar.
Kim bastı böyle?
Ben basmadım.
Birisi gitmiş. Birisi gitmiş.
Kim ölmüş?
Enes basmış.
Enes kimi gördün?
Ne?
Kimi gördün?
Enes ortadaki düğmeye basmış ortadaki.
Bir an... Hayır, bir an çok sinirlendim.
Skip vote.
Görev mi zannettin?
Hayır, bir an çok... Bana bakın, bir an çok sinirlendim, ondan dolayı bastım.
Ha, aa, ölmüş.
Mal ya.
<laughs> O zaman ben kapatıyorum.
<laughs>
Allah dur şunu kapat tek.
Ben skip bot dedim.
Ben canım sıkıldığı için Salih'e oy vereceğim.
Vermeden de vermiş ya.
Enes'e vermişler.
Beni gönderiyorsunuz demek.
Lan mikrofon kapat.
Lan bana oy veriyor.
<laughs>
Beni gönderiyorsunuz demek istiyorum.
Gitmedim zaten. <laughs> Salih, bir daha o tuşa basma yoksa o ellerini öperim.
Kaç şuradan gidin.
<laughs>
Bunlar mikrofon kapatmayacak.
Salih Topueler var ha.
Oğlum mikrofon kapatmayacak mısınız siz?
Aa kapalı.
Nasıl kapalı? Manyağa bak ya. Ne oldu ya?
Beyler ne oldu?
Aga ben çok açıkça söylüyorum. Evet.
Niye bastınız oğlum durup dururken?
Kanka red basmış da kimse ölmedi ki.
Bilmiyorum.
Ben bu sefer ben basmadım.
Ben Enes'ten şüpheleniyorum.
Red basmış ya, Red Enes işte.
Hayır hayır.
Hayır lan, bak 3 tane red var.
Ha, iki tane mi kırmızı var?
Skip vote, skip vote, skip vote.
Arda bu beni suçladığın için.
Ben seni suçlamadım, Salih suçladı.
Lan yürü git.
Şaka. Ya yine bana oy veriyorlar bak.
Lan ben skip bot dedim.
Ben de.
Lan Enes bana niye oy veriyorsun durup dururken? Manyak.
Çünkü seni gördüm orada.
Lan nerede gördün?
<laughs>
Manyağa bak ya. Kesin kendisi katildi. Bana atıyor suç. Ya dur 60 saniye. Aa, geçmiş o 60 saniye dur. Baba beni takip ediyor bak. Bassa mıydım acaba? Hı?
Evet, suçlu kim?
Beyler sağ altta birini öyle buldum.
Arda bastı. Kesin Arda bastı.
Salih. Bak bir şey diyeyim mi?
Lan Salih basmış
Ali bastı.
Bunu Salih
manyak.
Ali bastı.
direkt tek atmış bu arada. Salih direkt tek attı.
Oğlum ben sağ altta birini öyle buldum, Arda basmış. Nasıl oluyor?
Bence Salih'i eleyelim, hep
Ben
Lan ben
basıyor.
bu sefer Salih'ten şüpheleniyorum.
basmadım. Lan ben basmadım, Salih basmış.
Arda Salih bastı, Salih.
E tamam Arda basmış diyorsunuz.
Arda sen basmışsın bak.
Hayır oğlum, sen basmışsın.
Oğlum ben sağ altta birini ölü buldum.
Salih senin Salih Salih
Tam basacakken sen basmışsın.
Lan ben basmadım, basmadım.
Salih senin adın Salih senin adının yanında megafon var.
Anons işareti var bak sende.
Salih senin adının yanında megafon var. Salih senin adının yanında megafon var.
Ay.
Ya siz salaksınız.
Lan skip skip dedik.
Mal sen basmışsın diyor ki Arda bastı, Arda bastı.
Manyak.
Lan bende niye öyle gözüküyor o zaman?
Al bak, Salih'in yanında hop şey var, megafon var.
Manyağa bak ya.
Bende de Arda'nın yanında gözüküyor.
Lan git, ben basmadım. Alo, beni duyuyorsunuz mu? He tamam, mikrofon kapalı. Şimdi şöyle görevleri. Aa, şurada bir tane var. Ama dikkatli de olmamız lazım. Görev yaparken ölebiliyoruz. Şu en gıcık olduğum şey. Oha, tekte geçti. Uuu maşallah, 3 görev de orada. Galiba bunları yapınca bitiyor. Enes ne yapıyor burada?
Kapatılıyor.
Şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Kabloları bağlayalım. Ay. İyi, benim görevler bitiyor herhalde. Download yapalım. 3 gün, 35 dakika, 3 saniye, 2 saniye. Ve finish. SSD'nin yararları. Şu neymiş? Ha, şöyle. Admin'den de yapalım ve bitiyor görevimiz. Kalabalıkla gezelim. Ama Enes'le gezmem ben. Shadow burada görev yapıyor. Bakayım. Shadow. <laughs> Nasıl korkuyor? Oo bak, bura kalabalık, bura güzeldir. Upload'umuzu yapalım. Download'umuzu yaptıktan sonra ve security'ye gideceğim. İzleme odasına. Milleti izleyeceğim. Task completed. Ben Salih'i bulacağım. Salih neredesin? Security. Benim görevlerim bitti. Şuradan milleti izleyeyim. Şimdi Salih orada. Aa, Salih kafese.
Ben bastım, bir şey açıklıyorum.
Ne?
Salih kardeşim çok güzel bir roleplay yaptın, helal olsun bak, çok ciddi diyorum, çok iyi roleplay yapıyorsun.
Lan bana niye atıyorsun suçu?
Bak sus bir. Şimdi aga oyunda verilmiş, orası yapılmış bir olan bir görevi Salih tekrardan aynısını yapmaya çalışıyor.
Ya he. Ya he he he.
Ben Salih'ten şüphelendim.
Sen verin bana bakalım ne oluyor.
Berat. Bir de haklıymış gibi bir sus bir yapıyor. <laughs>
Oğlum siz diyorsunuz ki basmadı diye.
Bak Onur çok iyi roleplay yapıyor.
Benim attığım eske baksanıza bir.
Çok iyi rol.
Yaş gibi. <laughs>
Kaybedeceğiz ama.
Ben zaten bütün görevlerim bitti. Ölsem ne olur, ölmesem ne olur.
Tamam he he.
<laughs> Bir de haklıymış gibi diyor, sus bir ya.
Ne oldu gene?
Bir sefer ben basmadım.
Red bastı. Red bastı. Gözümün önünde bastı. Bak orada da gösteriyor zaten. Arda öldürülmüş.
Lan ben zaten öldüm.
Hayır artık ölmemiş daha. Ben skip bot diyorum.
Lan ben. Ulan Berat bir de var ya.
Salih bence Berat'a oy verelim, onu atalım aradan. <laughs>
Harbi lan Berat'a versenize.
Lan bir Arda gene bana vermiş oyu bak.
Millete çok iftira atıyor.
Lan ben vermedim, ben öldüm öldüm.
Salih millet.
He tamam.
Salih kuşu.
Ben de çarpı işareti çıkmadı lan sende.
Lan ben geberdim.
Salih Berat'a oy verelim. Salih Berat'a oy verelim.
Kazandık kazandık kazandık.
Yes. Ulan Berat bak videoda izlersin. Bak Salih katil değil. O morlu katil. Bir de Salih katilmiş gibi şey yapıyor. Bir sus bir çok iyi roleplay yapıyorsun falan diyor.
Abi var ya öyle bir iddia ediyor ki.
Ben bile inandım Salih olduğuna katil.
Az önce Arda
Arda diyorum ya kanka.
He.
Arda az önce Arda az önce senin videonu
Hani ben basmadıydım diye. Bir SS'e baksana.
Aa.
çekiyordum sonra
Ben de öyle gözüküyordu işte.
Ulan Berat bir de Salih diyor çok iyi roleplay yapıyorsun aslında.
Arda
<laughs> Var ya Salih'in yerinde olmak istemiyorum.
videonu
Beni katil olarak düşündünüz değil mi ama öyle yapınca?
Bir de
Evet.
Yo.
Salih tam kendini savunacakken bir sus mu yapıyor?
Ya var ya savundurtmuyor da.
Arda senin videonu çektim.
Evet hep sen konuşacaksın diye bir şey yok arkadaş.
<laughs> Bir de Salih katil değil diyor.
Oğlum ben şikayetimi ediyorum. En son sen.
Oyun niye çete küfür kabul etmiyor?
Tamam mik kapatıp mik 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 mik.
Ay kremını gitsin ya. Salih nerede ya? Ben Salih'i mi takip etsem? Ama görevlerim de var. Burada görevim var mı? Var. Daha dur bir admin'e bakalım. Oha bak Elektrik'te 2 kişi var. Dur lan basayım belki ölmüştür.
Ne oldu lan hemen bastın?
Kim bastı?
Normal.
Ben bastım.
Adam bir şey. Ne oldu? Kim seni?
Salih Berat'a ver. Salih Berat'a ver.
Kanki niye bastım biliyor musun?
Lan sus da Allah Allah bir şey yapmadım.
<laughs> Kanka
Ne oldu?
<laughs>
hani adminde oyuncuların nerede gördüğünü biliyorsun değil mi?
Hı hı.
He.
Bak recruiter'ı mi neydi?
Evet.
Orada 3 kişi 2 kişi vardı. Dedim o ikisinden biri birbirini öldürebilir diye bastım.
Öldü.
Ama kimse öldürmemiş.
Skip vote.
<laughs>
Aynen.
Skip vote.
Abi o zaman skip değil.
Ama kanka orada 2 kişi vardı ya, dedim biri ölür mü acaba? O yüzden bas.
Bence ben katil.
Bana oy vermişler.
<laughs>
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 Lan ben ne yaptım?
Ben sana vermedim.
Salih ben sana oy vermedim, gördün orada.
Oğlum niye Salih'e verdiniz?
Ben Salih ben orada Berat'a oy verdim.
Oğlum boş yere oy vermek yok ki.
Salih ben Berat'a oy verecektim.
Ben skip'e verdim. Sus be mik kap.
<laughs> Çıldırdı adam ya. <laughs> Evet.
Allah. Red mi lan yoksa katil? Aa dur, şurada bir görev vardı. Aa kim öyle bulundu?
Ulan bir salın da görev yapar. Aa Berat ölmüş.
<laughs>
Berat. Berat. Berat ölmüş.
Kesin ne biçim sinirlenmiştir.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Ben skip vote dedim, kimseyi görmedim.
Ben Purple'a vereceğim. Purple'da bir
Ben Salih'e vereceğim.
hissettim ben.
Ya Enes bak.
<laughs>
<laughs>
Ulan bir şey yapmadım. Oğlum oyunda durduk yere.
Bence Enes veriyorsa bir bildiği vardır. Ben de bir dahaki tur Salih'e vereyim.
Evet. <laughs>
Bir dahaki tura ben de Enes'e.
Tuz mu?
Ay. Oo, burada da bir sürü görev var ya. Ay sizin ben.
Kim bastı?
Bilmiyorum.
Ama bak
Red One.
Bak.
Red bastı.
Bak bir dur. O
Lan
Bir şey söyleyeceğim.
mavinin bir şey açıklaması gerekiyor.
öldün öldün lan. Lan öldün öldün. Sus.
Red katil neden biliyor musunuz?
Niye?
Değil mi?
Oy verdirtmedi ya.
Saçma diyecek. Gördüm.
Ha, oy verdirtmedi, ölü yok. Oğlum görevde ta ebesin şimdi. Aa mikrofon kapatmadım. Aha bu beni öldürecek. Bak bak buraya. Allah ölü bulundu. Aha ölü bulundu.
Kim öldü? Kim öldü?
Beyler aşağıda birisini ölü buldum.
Bilmiyorum.
Ve bulduğum sırada yanına Vars Pişiko geçti.
Salih, Salih.
Vars ona benzeyen biri geçti.
Salih. Bir şey söyleyeceğim. Salih ya sensin ya o turunculu.
Beyler onu öldürdüm, gördüğüm sırada yanından biri geçti.
Arda Salih'e mi verelim turunculuya mı? Ben turunculuya vereceğim.
Oo ben yıllar önce verdim Salih'e Enes.
O zaman ben de Salih'e vereyim.
Ya ben kaybedin.
<laughs> Kaçırdım. Kaçırdım.
Ya yürüyün gidin, ben oynamıyorum.
Salih'e oy veremedim. Salih mi öldü?
Ay, ne güldüm.
Ben size katili şimdi söylemezsem.
<laughs>
Söylesene beni. Cidden bak söylersen mutlu olurum.
Salih mik kapat mik.
Oğlum bana ne, onlar boş yere oy veriyor.
Lan ben de boş yere öldüm. Konuşuyor mu?
Lan boş yere ölmek farklı. Aa.
Ya kapat mikrofonu, kapat, oyun oyna.
<laughs>
Salih ben sana oy vermedim.
Hayır, en baştan. Ölüyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ha, ölmedim. Allah. Bu görev inşallah sayılmıştır.
Şu turunculuğa verdim. Salih dedi ya, Salih'e verecektim kaçırdım. Ondan dolayı Salih'e veremedim.
Enes arkada pırtlıyor mu, ne yapıyorsun?
<laughs> Hayır, mikrofonla oynuyorum.
Ha. <laughs> Ne bileyim, konuşurken part part oda sprey gibi. <laughs>
<laughs>
Salih mic kapat. <laughs>
Arda doğru tahmin.
Bence de. O değilse Enes'e vereceğim.
Helal. Doğru.
Ne oldu lan, hani ben katildim?
Aa, adam katil değil mi?
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim Salih, ben zaten bu adama oy vermemiş miydim?
Ha.
Allah Allah.
Ben Arda sana oy vereceğim.
Şerefsizler de durduk yere bana oy veriyor.
Hayır, ben niye verdim biliyor musun? Enes dedi ki Salih katil dedi, ben de inandım.
Ya
Ne yapayım, adam inandırıcı geldi.
Aha. Bir de yaparsınız yemin ediyorum 6 F4 atarım.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Allah. Dur, mikrofonu nasıl kapatacağım? Heh. Abi bu ne ya, azıcık da verdi. 14, 28, 42, 56 sonra 56 diye gidiyor. Ezberledik artık. Bakayım. Oha, bütün görevler de aşağıda. Şuradan gidelim, topluca yapalım bakalım. Bak, Shadow görevini yapmış adam gibi çıkıyor. Bence Berat değil. Ah beni öldürme lan. Ah, lan öldürme. Tamam, çok kalabalığız burada, öldüremezler inşallah. Ay senin ben ya.
Hadi o herkesin denesin, katili buldum.
Kim bastı?
Kim katil?
Carlo,
Bir şey söyleyeceğim.
Berat.
Bir şey söyleyeceğim.
Carlo, Carlo.
Bir şey söyleyeceğim. Şu Oxy var ya, OXY.
Evet.
Geliyor beni takip ediyor, beni öldürmeye çalıştı ama oyundan çıktı şimdi.
Adam oyundan çıktı oğlum. Kim?
İşte şimdi.
Carlo, Carlo.
Kanıtla.
Sherlock. Evet.
Lan havalandırmaya girdi, havalandırmaya.
Evet tamam.
Önümde.
Benim bir şey söyleyeceğim, benim burada saygı duyduğum birisi var. Kim biliyor musunuz?
Heh.
Şu altta oyundan çıkmış ilk kafa var ya o.
<laughs>
Aman aman görmemişim.
Berat kim katildi? Söyle hemen oy vereyim.
Carlo.
Ben Berat'a verdim.
Oyun direkt bitiyor.
Hemen oy veriyorum.
Lan mal mısınız?
Eğer değilse Berat'ı eleyelim o zaman.
Şaka yaptım Berat'a oy verdim.
Mal mısınız lan?
Şaka yaptım.
Kanka bence sen adamı öldürdün sonra reporta bastın.
Aa, aynen.
Bence de.
Bence Carlo'yu eleyelim.
Lan reporta basmadım, ortaya bastım.
Eğer değilse Berat'ı eleyelim.
Ben Carlo'ya oy verdim eğer değilse.
Aa ne oldu lan aptallar.
Lan ben değilse Berat'ı eleyelim diyorum. Arda bence basit.
Ben de öyle dedim. Berat da hemen aptallar diyor zaten. Öf.
Ben de eğlendim. <laughs>
Şimdi ne olsam partici olayım.
Of ne güldüm ne güldüm.
Şerefsizler ya.
<laughs>
Ben niye bir bok rengi bir de yeşil renk olabilirim?
O renkleri almışlardır önceden.
<laughs> Her neyse kahverengi olayım bari bugün de.
Ya hadi be. Evet katiliz. Şimdi şurada ben görevimi yapacağım. Lan niye bastı bunlar? Alo niye bastınız?
Kanka ben basmadım.
Tamam.
Ha.
Yerler açık diye öldüm sandım yani. Aa şu vışrap nasıl isim lan o?
Ya.
Oğlum ben bence de.
Skip vote, skip vote.
Ay bence ona oy verelim artık, onu aradan çıkarmanın zamanı geldi.
<laughs> Enes senin mikrofon
<laughs>
Kesin Enes katile, kesin Enes katil.
nasıl?
Bence de.
Ben katilim.
Durduk yere oy verdiler ya.
Bana oy versinler istiyorum.
Üf, tam kabloyu bağlayacaktım.
Aha birisi Arda'ya vermiş, 3 kişi ona vermiş, 2 kişi ona vermiş.
Bak.
<laughs> Evet.
Bak bu çocukta bir şeyler var. Ay göstermedi.
Haydi mikrofon kapatın. Ben burada bunu indiririm. Sonra havalandırmadan kaçarım. Ama 7 saniye. 5, 4. İndirdim. Kafasını uçurdum. Şöyle bir gidelim. Şuradan gidelim. Bakalım buralarda bir kimseler var mı? Yok. Dur sabotaj edelim. Nasıl, nereye etsek? Aa bak buraya edelim. Lan kilitli kaldım ben burada. Lan kilitli kaldım.
Lan imdat, kilitli kaldım. Oğlum odada kilitli kaldım ben ya.
Beyler kapıları kim kapattı?
Bir şey söyleyeceğim.
Enes bastı.
Bir şey söyleyeceğim. Neden bastım biliyor musunuz?
Neden?
Ha.
Neden?
Şu I Swear I var ya.
Evet.
Evet.
Şu şey önümde havalandırmaya girdi.
Ben skip vote diyeceğim.
Yalan söylüyor Enes katil.
Hayır. Hayır.
Böyle ben tablet görevini yapıyordum. O ICV'da ben de tablet...
Nereden biliyorsun? Salih sana nasıl inanacağız? Belki sen de katilsin.
<laughs> Bana döndü şimdi falan.
<laughs>
Ama bence o adam havalandırmadan girseydi Enes çok şey yapardı böyle. O katil %100 o katil falan yapardı.
Aynen. ICV'da ben de şey görevini yaptım.
Bu arada adam ölmüş.
Tablet bitti.
Adam ölmüş, fark ettiniz mi?
I swear mi?
Hı.
Oysa kurtulduk demektir.
Hı. Bak şurada radyatör yapacağım ben ya. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ben bu adamı takip. Hay ana.
Kim bastı lan?
Oğlum. Kim bastı?
Ben size ne diyorum, o I swear'da bir şey var. Yine önümde havalandırmaya girdi.
Ya yalan oğlum, tablet görevini.
<laughs>
Yeter ya bak. Salih artık yeter.
Lan yere git, sen katilsin işte.
La Arda Kutuk mu? Yürü git.
Oğlum ICV'da ben de tablet görevini yaptı.
Gerçekten bak, gerçekten. Bir oy ver bak bakalım, o değilse bana oy ver.
Ulan Salih, adamlarla görevlerimiz aynı yere gidiyor. Ben göreve yapmaya gidiyorum, adam onu takip ettiğimi sanıyor. Salak.
Oğlum ICV'da katil değil ki.
Lan elendim.
Arda'ya niye verdiniz lan?
Arda da katildir o zaman. O kadar kişi oy verdiyse boşuna değildir.
Ben katildim. Lan bir şey yapmamıştım ki, ben görev yapmıştım, arası yapıyordum sadece.
Demedim mi Arda da katil diye?
Enes ne oldu lan?
Kolay.
Hani ICV'da katildi?
Ne, Arda da katil dedim yalnız.
Salih bir şey diyeceğim.
En başta ICV'da dedim.
Salih.
He.
Ben görev yapmaya gidiyorum, adam onu takip ettiğimi zannediyor. Nasıl bir şey bu ya?
Oğlum valla ben oy vermedim ama iyi kazandım.
Ben yine I Swear'a ver.
Salih hiç katil olmadı. Ha, bir kere olduydu.
He.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
He.
Şu Paul U çıktı lan, söylemeye gerek kalmadı.
<laughs> Enes diyor ki ICV'da katil, ICV'da katil.
Ya.
Adam benimle tablet görevini yapıyor.
Allah'ım inşallah katil olurum.
Kapılar nasıl kapatılıyor söyleyin, milletin yüzüne kapıyı kapatacağım çünkü.
O katil yapabiliyor tek. Ulan ben katildim, kapıları kapattım, içeride kilitli kaldım yanlışlıkla. Biraz daha şey oynayacağım. Ay sabotaj neyse ne.
Aha 20 20. Koşun koşun. Eğleneceğiz la. Katil aha tamam. Scanna mı lan yoksa? Evet, tam burada kalabalık var. Şunu da yapalım. Download'ımızı da yapalım. Upload'umuzu da yaparız sonra. Ah. Bu çok gıcık bir şey. Oh bayağı görevimiz açık. Aha sabote ettiler. Koş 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 koş. Hop saboteyi durduralım. Lan.
Beyler nerede öldüğümü söyleyeyim mi?
Yok.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada-
Bak bu sefer de bir şey söyle Arda.
Ben katil değilim, ben sabotajı durdurdum.
Ben de sabotajı durdurdum.
O zaman ok işareti başkaydı.
Ben zaten Bir şey söyleyeceğim.
Bu arada Salih... Dur bir.
Şu player var ya.
Kim?
Şey yapmıyorum ama şey beni çok fazla takip ettiği için onu report etmedim ama yine de skip vote yapalım geçelim.
Oğlum hakikaten osuruk sesi gibi geliyor.
Acaba ayağımı oynatıyor mu?
Enes. Enes kokusu buraya geliyor.
<laughs> Elimle yapmaya çalışan da zor olur.
Ya oğlum hoparlör var.
Ya yani
Arda oy ver.
Verdim.
Salih senin öldüğüne inanamıyorum. Ne?
İnan.
Ay ne güldüm.
Bir de ben iki kapatmıyor.
Telefonu kapatmayın. Yani Salih kapatmaz.
Öldüm zaten.
Ya az görevim kalmış. Ama beni indiren de yapacaklar bence. Çok ay sabotajını ya. Bana ne başkası yapsın.
Sıkıntı yok. Ya bak bunlar değil. Üf. Bu görev de zor değil ama bekletiyor insanı ya, o kötü. Aa dur lan, şurada görev varmış. Aman sabotajına tüküreyim. Okey. Allah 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 Allah. Ve son görevim bitti. Task completed. Aha.